Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, konuşamıyorum la. Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar, ben şunun sesini kapatayım. Efekti de kapat. Heh. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Clans oynuyorum. Ee, net. Heh, net tamam. Arkadaşlar sonra çözdüm. Bundan sonra hep günlük olarak demeyeyim de ama günlük değildi böyle. Bilmiyorum ki ya. İşte anladınız arkadaşlar. Müsait olduğum zamanlarda hemen direkt video gelecek. Evet. Bakın ben burada köyümü geliştirdim. Tabii o videoları yüklemedim çünkü çekmedim. Yani çekmedim, ne yapayım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Pardon pardon. Bir bakın iki tane topum var. Birisi dört. İki tane birinci seviye topum var. Bak ganimeti de korumak istiyorum. Normalde de korumak istiyorum. Ne yapalım? Şimdi. Ben arkadaşlar ordumuz hazır olsun. Hazır oluyor. <coughs> Arkadaşlar ben biraz hastayım. Veya hasta da olmayabilirim. Şu an tam netlemeye çalışıyor. Böyle durunca daha net ya. Hı. Şöyle hiçbir yeri çekmesin. Bir dakika böyle sıkıntısı var işte. Ee, bakalım şu an oluyor. İki, heh. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya gideceğiz. Sanatçımız da gelsin. Gel, tamam. Şimdi başlayabiliriz. Tamam. Köy aramaya yok. Kalanı var. Kalandan belki bir şey falan çıkar ama. <clears throat> Şimdi hmm, bakalım. <clears throat> Böyle köye saldırmıyorum. Yani normalde saldırıyorum ama sizin karşınızda belki saldırmak istemedim arkadaşlar. Nasıl karşınızdaysa ya. Beni de görmüyorsunuz, ondan anlamadım. En iyisi arkadaşlar ben köy bulmaya başlattık. Durdursam mı? Dursun. Evet arkadaşlar iyi bir köy buldum. Bak böyle durumlarda eğer balonunuz varsa hemen ilk önce bir tane dev bırakıyorsunuz. Top görmedi değil mi? Tamam. Hatta iki dev bırakıp iki de balon bırakırsanız tamam. Artık balonlar buraya hallettikleri anda barbarlar direkt içeri girsin arkadaşlar. Eğer bu taktiği uygularsanız mük olacaktır. Eğer Clash of Clans oynarsanız arkadaşlar bu taktiği, şimdi gösterdiğim taktiği uygulayın. Büyük bir yıldız alın.
Burada şimdi neden uzun zamandır video gelmiyor derseniz şu sebepten, tam çekiyor değil mi? Çekiyor ha. Şu sebepten arkadaşlar sorunun kaynağını çözememiştim. Ben de iki dakika yirmi beş saniyelik video atmayayım dedim ve şimdi ise artık arkadaşlar barbarlarınızı bırakın. Sonra benim böyle okçularım da var. Hop. Normalde işte benim bir tane hesabım vardı. O hesap battı. Ben de yok ya dedim. Sildim. Bir üç gün durdu arkadaşlar. üç gün sonra hesap gitti. Yeni hesaba başladım. <clears throat> Evet, bunu da batırmazsak mükemmel olacak. Şu an arkadaşlar e, ganimet aldıktan sonra belki birkaç şey yükseltebilirim. Burada çekiyor değil mi? Aha. Arada orada bir tane daha görevimiz <clears throat> oldu. <clears throat> Sonra hop, tamam. Şu an arkadaşlar ganimetimiz de oldu ve ganimetimizi çekelim. Hayırlı uğurlu olsun. Aha, tarda kaldı lan, tamam. Şimdi arkadaşlar bu kadar kaldı. Hmm. Bunun için yedi yüz bilmem kaç bilmem lazım. Boş verin. Şimdi bunu da seviye yedi yapsak mı? O dursun. O şimdilik dursun arkadaşlar. Biz ordumuzu hazırlayalım. İki tane bundan koyacağız yine. İki tane bundan. Yoksa zaten geri kalan hepsi aynı. Değil mi? Bakalım kaç tane şey var. Tamam. Bir tane bombacımız var. Evet işte bir tane çakma oyun buldum. Ee, yani pek çakma demeyeyim de yani işte Clash of ay pardon Clash of neden? Clash Royale'e benziyor. Onu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani tabi yazabiliyorsanız. Ne bileyim ben. Yorum özelliği bende kapalı mı kapalı değil mi? Bakacağım ona göre arkadaşlar. Ona göre onu çekeceğim ve bakalım. Şuna işte bir tane inşaatçım boşta. Boşta pardon konuşamadım herhalde. Bir tane büyücüm var. Ondan sonra bakın bir tane dördüncü seviye top. Bunu hala nereye koyacağım bulamadım. Bu arada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle. <coughs> Oy. Arkadaşlar bunu böyle. En iyisi arkadaşlar ben onu yükselteyim. Şu ortadakine. İnşaatçım gelir onu yükselter misin? Teşekkürler. Pardon yanlış yerlere bas. Evet. Son olarak da şu kaldı.
Hop. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Aziz Allah. Ezan bitince arkadaşlar ben sizle görüşürüm.